California's where I'm at. Right?
Hazırım.
Ha?
Tekrardan hoş geldiniz.
Ya ya Habibi Tayyara. Come to Villa.
Aha. Come to Villar kişi gördüm şu an. Arka tarafa doğru atla.
Atlasınlar ya.
Tamam.
Öyle yapacağım zaten.
Şuraya doğru atla gel.
Enemies ahead!
Hoca benden ayrılın. Ayrıl hoca ayrıl. Siz de ayrılın. Beyler ben şuraya gideceğim.
Tamam.
Hoca, ha, şuradaki sandığı alacağım.
Oo, geldiler. Bak bak. Ne zaman silah aldın ya? Hemen silahlanmış.
Baygın yaptım. Dikkatli oynayın. Hoca sakın bayılma hoca.
Şu ağaç dallarını topluyorum bayağı bir.
Ha, benim beş elli altım yok. Beyler beş elli altı var mı sizde?
beş elli altı bakıyorum.
Hiç yok bende.
Vallahi yok ya.
Yok herhalde. Sıkıntı yok.
Aynen bende de yok. yedi altmış iki var bende. Bunda silah sıkıntısı var arkadaş ya. Mermi sıkıntısı var. Bunu resmen şey yapmışlar. Ayakta kalma.
Let's go!
Sağ ol kardeşim.
Abone olmuş sana YouTube'da.
<laughs> Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. Bir aşağılara bakalım o zaman. Sana beş elli altı bulalım. Hatta buldum bile şu an.
Ha, araç gelin ya buradan. Villadan gidelim hatta.
Nasıl?
Başka bir yere ateş yakalım. Başka bir yere ateş yakacağız şimdi ya. Ha, burada araç bulup gitmemiz lazım yalnız.
Nerede yakacağız ateşi?
Aha bir tane daha İHA buldum. Sen bana bırak. Re- Recep İvedik'in taktiği var, bilin o taktiği.
<laughs> O şekil yapacağız ya.
Siz kıvılcım diyeceğiniz ben, ben siz kıvılcım diyeceğiniz ben arkasından getireceğim.
Ateşleyeceğim. <laughs> Tamamdır.
O işi bana bırakın. Hoca gel hoca. Kayma şeysi var.
<laughs>
Al hoca İHA kullan. Ah hoca ah. Ha, dur ses kapat.
Aha.
Adamlar evin içi belli.
Ses var ya. O taklidi yapıyorlar.
Evet arkadaşlar.
Yapıyordu hoca. Al şu İHA'yı al. İHA'yı al.
Onu ne yapayım?
Sonra kullanacaksın onu. Ya sen şu an kal. Dediğimi tutmadın gittin direkt. Ya şu adam Allah ya. Gelin hoca. Adama sinir oldum.
İndirelim mi?
Aşağı atladı.
Aldım.
Vurdunuz mu?
Bir kişi daha var.
Biri daha var.
Bir kişi. Evin içi o da.
Bekle bekle geliyorum bekle.
Bomba at hoca. Abi bağırma şuradan. Allah. Hadi oğlum bombaya oturttur. Hadi bombaya otur.
Nerede adam?
Evin içi ya. Eve giriyorum. Destek var mı?
Var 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 var, dalıyorum ben.
Bekle var. Geliyorum. Tamam. Üst kat.
Gelin. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Süpersiniz vallahi.
Hoca bak şu dronları al. Şimdi senin ne işe yaradığını göstereceğim. Gel hoca. Gel hoca gel gel. Gel hoca. F'ye bas. Hoca şimdi çantana bas.
Hadi bakalım.
Drone'u kullan yaz. İHA yazıyor.
Stay alert.
Onu kullana bas. Kullana bassın. Heh.
Oo.
Yukarı kaldır.
Help!
Heh.
Şu dürbünleri istiyorsanız atıyorum size.
<laughs>
Dürbün isteyen varsa at- atıyorum.
Bunlara gerek yok ya.
Tamam.
Help!
Adam geldi. Aldım. Hoca arkadaşlar var mı ona bak sen. Aa varmış.
Var.
Düşman görüldü.
Var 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 var.
Lan bu nasıl iniyor Abdi geri?
M dört vardı.
İnemiyorum.
Hoca indirebilin ya. Aşağıdan. Sağ tık yapacaksın. Sağ ya da sol tık yap. İndireceksin.
Geri, geri çağrı yap. Geri çağrı yap istersen.
Geri çağır ya da beklet.
Bak beni vuruyorlar.
Hoca o zaman çık hoca. Allah kahretsin hoca, boş ver İHA'yı. Tamam İHA bokunu öleceksin. Allah kahretsin.
Aa.
Gelin arkadaşlar böyle.
Enemies ahead! Blizzard will arrive in sixty seconds. Please enter a building and light a fire to stay warm.
Ha hoca öldü ya. Ve yeni acemi hoca.
Ha, ha, ha.
Yok.
Sıkıntı yok. Bir dahaki bölümde yine oynarız. Sıkıntı yok. Canını azalttım ama şu an sağlık bastı büyük ihtimal. Şu arkadan
Adam nereden sıkıyor göremiyorum.
Enemies ahead!
sol arkadan sıkıyor. Sol arkadan şuradan.
Beni koruyun yeter.
Tamam. Sağ tarafa doğru geçiyor galiba. Heh, süper.
Aldım ya. Ah, hoca çok kötü öldü.
Se- senin sesi duydu.
Hoca beni izle bak drone'u. Aynen hoca bak beni izle hoca bak drone'u şöyle kullanacağım. Dur nerede drone? Bak hoca. Bak sol işaret de atabilirim buna göre. Tamam. Yavaş sür abi. Ha.
Anam canımız azalıyor böyle ha. Keşke çıkmasaydık dışarı.
Azalmıyor ya. Nasıl azalıyor?
Be
Seninki azalmaması lazım. Mum...
ne bileyim.
Ateş yaktım ben elimde.
Ateş mi yaktın? Elinde.
Ee, görmüyor musun?
S- Ha, ıs ha, tamam tamam ısıtıcı işe yarıyor.
Görmüyor musun? Dairenin içindeyiz. Isınıyoruz burada. Aynen. Şu şeye girsene. Şu evlere, villalara.
Enemies ahead!
O giremez artık ya. Onu boş ver.
Gel gel. Arkadan gel.
Ev, evlere sürsen. Şu evlere sür.
Şurada adam var.
Enemies ahead!
Burada adam var gibi.
O, o zaman. Yok ya e, villadalar onlar.
The blizzard is
Gel villaya gidelim o zaman.
Sen o adamı alıp gelsene. Ha, geçti zaten soğuk.
Soğuk geçti tamam. Is.
Durma orada durma bak adamlar seni alır. Çok açıktasın. Şu ateş yakan ekibe gerek.
Enerji bassaydık bari, öyle bassaydık adamları.
Tamam sen bas ben.
Abdi, ocağınızı, ocağınızı söndürmeye geldim de.
Ben.
<laughs>
Lan ocağınızı söndürmeye gel. <laughs> Ha ses var.
Aynen ses var.
Ateş yakıyorlar hoca, haber vermiyorlar.
Ayıp be.
Ayıp, çok büyük ayıp etti. Ateşi nerede yakmış bu ibneler ya? Diğer tarafta yakmışlar.
Burada gözüküyordu ama. <laughs> Adamları ateş yakarken basacağız.
Allah ateş gitti. Tüh.
<laughs>
Gitti gitti. Aha ses.
Aha da.
Vay bilmiyorum olsun ya, sıkıntı yok. Yine ateş yakacağız. Son bir ateş daha yakıp sonra bitiriyor. Drone'u kullanalım. Adamlar nereden ateş ekti? Hemen bir drone'ları aç. Hemen kullanalım ya şu İHA'yı. Ha. Ha adam önümüzde. Çok güzel.
Tamam indirdim.
Ben bakıyorum. Arkadaş var mı?
Tamam gitti.
Görükmüyor arkadaşı. Hoca mouse'la çevireceksin şöyle etrafa bakmak için. Arkadaşı görükmüyor. Temiz.
Aynen.
Bana kit lazım. Kit alsanıza. Aha var. Evin içi. Adam şurada.
Enemies ahead!
Dur adamın tepesine gideceğim.
Oo, tavuk da varmış adamda. Nerede adam?
Adam kaçıyor. Beyler adam kaçıyor. Eve kaçıyor. Lan benden kaçabilin ama drone'umdan kaçamam. Şerefsiz. Seni gidi şerefsiz seni.
<laughs>
Ha. Eve giriyor. Lan evin içine kadar girerim şerefsiz. Ha botmuş bu ya.
İki kişi var, iki kişi.
Gel böyle istersen, yaklaş
Hoca botmuş. Lan
Bir, bir kişi daha var.
istersen.
dursana.
Tamam, bir tane daha var. Üst katta biri daha var bak. Burada bak.
Form up on me.
Sen...
Ha.
Çok,
Bak hoca ne yapacağım biliyor musun? Bak şimdi.
çok açıkta duruyor ama.
Enemies ahead!
Beklemede kalsın. Beklemede kaldı o. Hadi gidelim.
Bir, bir motor da bunlarda var.
Basın onu.
Oo, sen keşke bu tarafta olsaydın ha. Bir de tepede vardı, dağın tepesinde. Orada gördüm bir tanesini.
Lan lan lan. Allah kahretsin ya. Elimde molotof vardı.
Ah be.
Neyse beyler görüşürüz. Allah'a emanet.
Enemies ahead!
Tamam. Bi- Birazdan çağırırım ben seni. Ederiz.
Yine oynarız.
Tamam.
Beklersin. Müsait olunca gelir.
Tamam oldu.
Enemies ahead!
Hoca hoca.
The blizzard has arrived. Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay warm.
Aha soğuk başladı. Nereye yakıyorsun ateşi? Yukarıya mı? Oh. Kim attı onu?
Firing sounds detected. You're being attacked.
Aha. Vallahi yaralandım. Soğuktan donmuşum. Kurtar beni kardeşim. Ne güzel drone uçuruyordum ya. Son elli saniye.
Help!
Vallahi bir tane sağlık kaldı. Bir de bandaj var. Vereyim mi? Al kardeşim. Dursun sende. Bir tane İHA bende var. İstersen al. Al kardeş.
Firing sounds detected.
The blizzard has passed. Firing sounds detected.
Aha da buradalar. Oh oh oh. Adamlar hepsi burada.
Firing sounds detected. Enemies ahead!
Tamam. Allah canımı senin. Kim attı bombayı be? Bir tane daha atarlarsa var ya öldük. Geliyor. Puh. Allah seni. Tam zamanda ya. <laughs> İyi, iyi. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Hepinize birer tavuk yollayalım. Değişik yapmışlar ama. Güzel.